Bana Datça'da sorulan iki tane popüler soru var. Bir tanesi neden Datça, bir tanesi de hanım nerede? Hanım nerede sorusuna BİM'de bozuk paranız var mı beyefendi sorusuna verdiğim yanıtla aynı yanıtı veriyorum. Ceplerimi karıştırıyorum ve üzgün bir ifadeyle yok diyorum. Çünkü ikisinde de direkt hayır deyince inanmıyorlar. Yani doğruyu ıkına sıkına, yalanı şak diye söylediğiniz bir ülke. Tabii seksenlik teyzeler o kadar güzel soruyorlar ki ben hakikaten ceplerimi karıştırıp bir hanım bulma ihtiyacı hissediyorum. Ama tabii bu, bu soruda o kadar ısrar ederlerse Seinfeld'deki George Costanza karakteri gibi bunu kendi lehime kullanabilirim. Hanımı iki sene önce kaybettik. Çocuklarla ben buraya yerleştim. Datça'ya. Onların gelişimi olumsuz etkilenmesin diye hayatıma kimseyi almıyorum. Onlara hem annelik hem babalık yapıyorum. Lütfen arkadaşlar beni yalana sevk etmeyin bakın. Yani dümdüz bekarım işte. Bekarım, bekarım, bekarım. Bu e, evlilik konusu burada bitmez. Bu shortta bitmez. Başka konular da var. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Eyvallah.